Merhaba sevgili akrep ve yükselen akrepler. Astro Ece kanalıma hoş geldiniz. İnanın bana, şu anda size öyle bir şey söyleyeceğim ki, Aralık 2025'te yaşayacaklarınızı duyduğunuzda kalbiniz yerinden oynayacak ve ekranınızdan bir an bile ayrılamayacaksınız. Çünkü bu ay sizin için sadece sıradan bir yıl sonu değil. Tam tersine maddi hayatınızın, finansal durumunuzun, kariyerinizin ve tüm para konularınızın kökten değişeceği, dönüşeceği ve belki de hiç beklemediğiniz şekilde şekilleneceği inanılmaz güçlü bir ay olacak. Özellikle sizin için bu ay tam anlamıyla bir finansal hesaplaşma, bir maddi dönüşüm, bir para odaklı dönem. Ama aynı zamanda da ruhsal derinleşmelerin, içsel yolculukların ve psikolojik farkındalıkların ayı. Çünkü gökyüzünde sizin için öyle güçlü bir enerji var ki, bu enerjiyi doğru kullanırsanız 2026'ya hem maddi açıdan hem de ruhsal açıdan çok güçlü bir şekilde girebilirsiniz. O yüzden lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü her saniyesinde size finansal durumunuzu, maddi tablonuzu, iç dünyanızı, iletişiminizi kökten etkileyecek bilgiler vereceğim. Ve inanın bu bilgileri kaçırırsanız yılın en kritik dönemini değerlendiremeden geçirmiş olacaksınız. Eğer böyle güçlü ve derin astroloji içeriklerini kaçırmak istemiyorsan, hemen videonun altındaki kırmızı abone ol butonuna dokun. Videoyu beğen, yorum yap ve paylaş. Çünkü burası gerçek enerjiyi ve gizli astrolojik sırları bulduğun tek kanal olacak. Hadi sen de bu yolculukta bizimle ol. Şimdi hemen başlayalım. Sevgili akrepler, bugün sizlerle Aralık 2025'i masaya yatıracağız. Bu ay sizin için gerçekten çok özel, çok yoğun, çok dönüştürücü bir ay olacak. Çünkü 21 Aralık'a kadar, yani yılın en uzun gecesine kadar Güneş Yay burcunda ve bu sizlerin doğum haritasında ikinci evinize denk geliyor. Ayrıca Güneş'e yönetici gezegeniniz Mars ve Venüs eşlik ediyor. Üç gezegen birden ikinci evde toplanmış durumda. İkinci evin konusu para, finans, gelir, kazanç, maddi değerler ve kariyer.
21'ine kadar odağınız tamamen maddi konularda, paranın baş köşede olduğu bir dönemdesiniz. Mars diyor ki seni yoracağım, dikkat et, saçma sapan para harcama, bütçeni şaşırma, kontrolü kaybetme. Tabii ki Mars'ın ikinci evden geçişi size epey harcama getirecektir. Harcamalar artacak, giderler yükselecek, belki beklenmedik masraflar çıkacak. Ama Venüs de orada ve bu çok önemli. Herkes Venüs denince aşkı düşünüyor ama Venüs aynı zamanda finansal bir gezegendir, para gezegenidir, bolluk gezegenidir. Ve finans gezegeninin finans evinde olması çok güçlü bir kombinasyon demek.
Mars finansla ilgili sizi zorlarken, harcamaları artırırken, bütçeyi karıştırırken Venüs de diyor ki sakin ol, çözümü de getireceğim, parayı da getireceğim. Ben burayı dengeleyeceğim. Yani bir yandan gider var ama diğer yandan gelir de var. Bir yandan harcama var ama diğer yandan kazanç da var. Ama belli ki hep bir gelir gider dengenize bakıyorsunuz. Hesap kitap yapıyorsunuz. Belki beklediğiniz paralar var, alacaklarınız var, tahsilatlarınız var. Maddi kaynakları masaya yatırmış vaziyettesiniz. Yalnız odağınız hep parada pulda bu ay. Her şey para üzerinden dönüyor. Her karar maddi duruma göre veriliyor. İkinci ev aynı zamanda kariyer evidir. Bazılarınızın kariyerinde gelişmeler olabilir, maaş artışı ya da prim alabilirsiniz, yeni bir iş teklifi gelebilir. Özellikle iş arayanlar için güzel bir geçiş olacaktır. Yeni kapılar açılabilir, fırsatlar doğabilir. Şimdi gelelim bu ayın en kritik olaylarından birine, Dolunay'a. Sevgili akrepler, 5 Aralık'ta İkizler Burcu'nda 13 derecede bir dolunay gerçekleşecek. İkizler Burcu sizlerin doğum haritasında 8. eviniz. 8. evin birkaç konusu var ama en önemli konusu yine para. Hem ikinci evde stelyum var, hem 8. evde dolunay var. Yani iki para evi birden aktif. Bu ay sizin için tamamen finansal bir ay. Özellikle 8. ev başkalarından gelen paraları anlatır. Sizin kendi kazancınız değil, dışarıdan size gelen paralar. 5 Aralık'ta gerçekleşecek İkizler Dolunay'ı ile beraber ortak kazanımlarınızın ne durumda olduğunu göreceksiniz. Eşle, aileyle ve ortaklarla olan kazanımlar. Finansal konularla ilgili bir şeyler netleşecek. Ortağınızdan para alabilir, eşinizden destek gelebilir, aileden bir yardım alabilirsiniz. Tabii ki 8. ev kredi kartlarımızı, kredileri, vergi, nafaka, sigorta, tazminat gibi birçok konuyu da anlatır. Demek ki bu dolunay zamanı finansal konulara dair bir haber gelecek. Kredi başvurunuz sonuçlanabilir, sigorta ödemesi gelebilir, miras konusu netleşebilir, bir tazminat alabilirsiniz. Bazılarınız yatırım yapabilir, beklediğiniz paralar gelebilir.
Tabii ki 8. ev sağlığınızla da ilgili bir evdir ve bu çok önemli. Dikkat edin. Sağlığınızla ilgili olumsuz bir haber de gelebilir dolunay zamanı. Ya da yılın son ayında bir doktora gidip kontrol ve tahlil yaptıracaksınız. Lütfen sağlığınızı ihmal etmeyin. Tabii ki 8. ev biraz ruh sağlığıyla da ilgili. Zihinsel sağlık, psikolojik durum, duygusal denge ve ben bu dolunayın o anlamda sizin için yorucu olabileceğini düşünüyorum. Çünkü 8. ev dolunaylarında zihin biraz bunalır, sıkışmış hisseder kendini, karanlık düşünceler gelir, eski acılar canlanır. Geçmiş yaraları eşelersiniz. Kafanıza bir şey takarsanız bırakmıyorsunuz, derinlere iniyorsunuz. Sakin olun. Bu dolunay o anlamda biraz sizi zorlayabilir. Ama kendinizle yüzleşmek, içinize bakmak, dönüşmek için mükemmel bir zaman. Bir de 8. ev cinsel hayatımızı da anlatıyor. Tutkuyu anlatıyor, derin bağları anlatıyor. Belki dolunay zamanı yoğun, tutkulu, derin bir deneyim yaşayabilirsiniz.
21 Aralık itibariyle, yani yılın en uzun gecesinde kış gün dönümünde Güneş Oğlak Burcu'na girecek. Yani sizlerin doğum haritasında 3. evinize girecek. Ve yine Güneş'e yönetici gezegeniniz Mars ve elbette Venüs yine eşlik ediyor olacak. 21 Aralık itibariyle bütün odağınız, gündeminiz 3. ev konularında. 3. evin konuları geniş ama ilk konusu zihnimiz, planlarımız, düşüncelerimiz, iletişimimiz. Tabii ki Mars orada size biraz agresif bir iletişim katabilir, zaman zaman söyledikleriniz batabilir, biraz keskin konuşabilir, biraz sert olabilirsiniz. Dikkatli olun. Venüs de tatlı dil veriyor, yumuşaklık veriyor, zerafet veriyor. Tabii ki zihin çok yoğun, çok düşünüyorsunuz, çok plan yapıyorsunuz, çok hesap kitap yapıyorsunuz. Üçüncü ev, kardeşleri, yakın akrabaları da temsil ediyor. Arkadaşlarımız, yakın çevremiz, komşularımızla ilgili konular var. Kardeşle yoğun gündemler olacak. Akrabalardan bir haber gelecek. Yakın arkadaşlarla buluşmalar olacak. Sosyal bir döneme giriyorsunuz. Yine üçüncü ev denilince aklımıza eğitimler, ticari faaliyetler, kısa seyahatler ve aracımız da gelir. Belki de yılı kapatırken eğitim alabilir, bir sınava girebilirsiniz. Bazılarınız yeni bir iş kurabilir. Ticaretle uğraşanları Mars yoruyor. Çaba ve mücadele içerisindeler. Ama Venüs güzelleştiriyor. İş, müşteri ve anlaşmalar getiriyor. Yılı bitirirken kısa bir seyahat gündeminiz olabilir. Yakın bir yere gideceksiniz, bir iki günlük kaçamak yapacaksınız. Aralık sonunda biraz kazalara açık olabilirsiniz. Trafikte çok dikkatli olun. Aceleci davranmayın. Kırmızı ışıkta geçmeyin. Hız yapmayın. Bazılarınız araba alacak, araba satacak, araç değiştirecek ya da aracınızla ilgili genel olarak bir gündeminiz olacak. Bakıma götüreceksiniz, tamir ettireceksiniz. Şimdi size bu ayı en iyi şekilde değerlendirmek için birkaç pratik öneri vermek istiyorum. Birincisi, finansal konularda disiplinli olun, gereksiz harcamalardan kaçının, bütçenizi kontrol edin. İkincisi, 5 Aralık Dolunay'ında ruh sağlığınıza dikkat edin, kendinizle yüzleşin, gerekirse destek alın. Üçüncüsü, sağlık kontrollerinizi yaptırın, ihmal etmeyin. Dördüncüsü, ortak kazanımlarınızı gözden geçirin, hesap kitap yapın. Beşincisi, 21 Aralık'tan sonra iletişiminize dikkat edin, sert konuşmayın. Altıncısı, kardeşlerinizle, yakın çevrenizle kaliteli vakit geçirin. Yedincisi, araç kullanırken çok dikkatli olun, kaza yapmayın. Sekizincisi, içsel çalışmalara zaman ayırın, meditasyon yapın. Dokuzuncusu, yatırım kararlarında düşünerek hareket edin. Onuncusu, 2026 için maddi hedefler belirleyin.
Şanslı günleriniz 5 Aralık, 14 Aralık, 21 Aralık ve 29 Aralık. Şanslı renkleriniz bordo, siyah, kırmızı ve mor. Şanslı taşlarınız obsidyen, granat, kuarts ve oniks. Şanslı sayılarınız 8, 9, 11 ve 13. Bu Aralık ayı sizin için tamamen para odaklı geçecek. Hem gelir, hem gider artacak, hem kazanç, hem harcama olacak. Maddi tablonuz netleşecek. Finansal kararlar alacaksınız. Ruhsal olarak derinleşeceksiniz. Kendinizi daha iyi tanıyacaksınız. Şimdi size son bir şey daha söylemek istiyorum. Bu kanal, Astro Ece kanalı sizler için var. Sizlerin desteğiyle büyüyor. Sizlerin sevgisiyle gelişiyor ve ben burada sadece astroloji bilgisi vermiyorum. Aynı zamanda sizlere rehberlik ediyorum, yol gösteriyorum, umut veriyorum. Çünkü astroloji sadece gelecek kehaneti değil. Astroloji aynı zamanda kendinizi tanıma yolu, potansiyelinizi keşfetme yolu, hayatınızı daha bilinçli yaşama yolu. Ve ben bu yolda sizlerle birlikte yürümekten çok mutluyum, çok onur duyuyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, yorum yapın, paylaşın. Çünkü belki sizin paylaştığınız bu video başka birinin hayatını değiştirecek. Belki bu bilgilere ihtiyacı olan biri görecek ve faydalanacak. O yüzden lütfen paylaşın. Abone olmayı unutmayın, bildirimleri açın ki yeni videolardan anında haberdar olun. Şimdi size son sözlerimi söylemek istiyorum. Siz çok değerlisiniz, çok özelsiniz, çok güçlüsünüz ve sizi çok güzel günler bekliyor. 2025'i huzurla kapatın, 2026'ya umutla girin ve inanın ki eğer kendinize inanırsanız, eğer çaba gösterirseniz, eğer doğru adımları atarsanız sizi hiçbir şey durduramaz. Yıldızlar size yol gösteriyor, evren size destek veriyor. Tek yapmanız gereken harekete geçmek, cesur olmak ve hak ettiğiniz bolluğu yaşamak. Ben sizlere inanıyorum. Siz de kendinize inanın. Hepinize sonsuz sevgiler.